Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Sonsöz T V'ye hoş geldiniz. Bundan sonra e, burada da beraberiz. İlk programımda benim için çok kıymetli olan bir e, konuğum var. E, Yılmaz Özdil'in kahin dediği aslında e, her depremde hepimizin gözümüzün kulağının e, onda olduğu birisinden bahsediyorum. Deprem bilimci Profesör Doktor Şener Üşümezsoy ilk konuğum. E, ne mutlu bana. Merhaba Şener Bey, hoş geldiniz yanımıza.
Merhaba. Benim için de mut-, mutluluk. Ee, Yeni Çağ'dan sonra tekrar seni gördüm. Kadınca'da, e, neydi? Woman T V'den sonra.
Evet.
Ve, e, Yılmaz Özdil bana kain diyordu ama kendi kaindi fakat her zaman kainler konuştuğu zaman iyi olmuyor demek ki. E, bu erken konuştuğu için de pozisyonunu biliyorsun.
Evet.
Evet yani bu, e,
Olsun, doğruyu söylemekten vazgeçmemek gerekiyor, değil mi?
ba-, ba-, evet.
<laughs>
Seninle yaptığımız programda da doğruyu söyledik. Herkes İstanbul derken biz dedik ki hayır, Ma-, Adıyaman'daki depremden sonra Pötürge'ye kadar gelen faylar hep orada hareket var.
Evet.
Pötürge kırıldı ama hareket az. Fakat ondan sonra bu güneye göl, e, göl, Gölbaşı'ndan Pazarköy'e, oradan İslahiye'den Antakya'ya gidecek bir fay var. Kuzeyden de geleni, e, Malatya'dan, Elbistan'dan Adana'ya doğru giden iki fay var. Ve Maraş'ın riski içinden değil ama hem kuzeyden hem güneyden geçiyor dediğimiz o konuşma, e, gerçekten çok sanki herkes dinleyenler senden o programımızı. Biz onu depremden sonra yapmışız zannediyor. Halbuki biz onu iki bin yirmi birin ocağında yapmıştık.
Çok öncesinde yapmıştık, evet.
iki bin yirmi üçte oldu deprem, iki yıl sonra.
Evet.
O yüzden
Gerçekten ne derseniz oluyor. O yüzden e, şimdi yine e, Bursa'nın Mudanya ilçesinde oldu dört nokta dört büyüklüğünde, Susurluk'ta oldu yine üç nokta üç büyüklüğünde.
yok. Evet.
Ben biraz İstanbul'da konuşmak istiyorum. Gerçi araya seçim girdi, ekonomi girdi.
Evet.
Yani o Kahramanmaraş merkezli depremde gerçekten çok canımız yandı ama üstünden biraz geçince sanki unutuyor gibiyiz.
Evet. Do- Hayır orası.
Ee, şunu sormak istiyorum.
Pardon.
Biraz İstanbul'a dönmek istiyorum.
Peki.
Çünkü e, insanlar gerçekten çok büyük tedirginlikler yaşıyorlar hala. Şununla başlamak istiyorum. Herkes Kuzey Marmara, Kuzey Marmara diyor ama siz Güney Marmara diyorsunuz. Neden yine diğerlerinden farklı bir cümle?
Evet. Diğerlerinden değil, jeoloji ve Marmara Denizi'ndeki stres bize bunu söyletiyor.
Hı hı.
Yani bir arkeolojik yazıyı okurken oradaki veriler nasıl alfabeyi çözmüşseniz doğruyu okuyabiliyorsunuz. Ama o alfabeyi çözmeden önünüzde duran, e, örneğin Orhun hitabeleri, e, yüzlerce yıl duruyor ama alfabe çözülmediği için okumuyor. Jeolojinin alfabesi de faylar ve stresler. Bu anlamda doksan dokuz depreminde Yalova Çınarcık fayı en batı ucu kırılmıştı. Doğu ucunda ise Düzce fayıydı. Ve bu anlamda biz bunun ya Düzce'ye ya güneye doğru, İmralı'ya doğru vurguluyorduk. Düzce'ye doğru giden kesim kırıldı. E, şimdi güneydeki alanda bir stres var. Ama bu stres iki fay var burada. Biri Gemlik'ten çıkıyor, Gömlük Körfezi'nden. E, batıya doğru Bandır, e, Mudanya'dan Bandırma Körfezi'ne doğru giden bir fay var. Öbürü ise Yalova'dan on yedi Ağustos'ta kırılan fayın güneye doğru Esenköy'e ve Bozburun'dan e, İmralı güneye doğru giden fay hattı. Oralarda doksan dokuzdan beri hep olan depremler vardı. Hatta e, Işıkara'nın rahmetli e, depremin ikinci günü bütün İstanbul'u sokağa çıkardığı gün fay gelip Esenköy'de binlerce e, olmasa bile yüzlerce e, o deprem olmuştu, bir deprem oğlu olmuştu. Onun e, yolu güneye doğru giden bir fay üzerindeydi. Diğer taraftan da ise Gemlik Körfezi'nde sürekli doksan dokuzdan beri olan faylar var. Ve biz orada Ber- Berkan Ecevitoğlu'da çalışma yapıldığı zaman güneydeki fayların önemi vurgulanmıştı. Hatta daha da öncesi Cengiz diye bir arkadaşımız, Cengiz Kurtuluş, o da bu fay hattını, yani Gemlik Körfezi fayı bakıyordu. Ama İstanbul'a yakın diye sürekli Adalar fayı da deprem olacak denilen tez.
Evet.
Biz Adalar fayının seninle de yaptığımız programlarda öyle bir fay olduğunu, orada hiçbir e, yaprak bile kıpırdamadığını vurgulamıştık.
Hı hı.
Stres yoktu. Ama adaları kesen, Avcı'ya doğru giden, Kartal'a giden ikincil kollar vardı. Onlar on yedi Ağustos'ta kırılan fayın e, yan kollarıydı, çatallarıydı. Orada olan depremlerle Adalar fayı deniyordu. Ama Adalar fayı bütünüyle stresini tüketmiş bir fay olduğunu, çünkü buradaki Çınar Çukuru açılırken, Tekirdağ Silivri Çukuru açılırken kenarında düşey bir fay çalışmaktaydı. İşte o fayda artık stres yoktu. Ama e, bunun Adalar fayının bu kesimi, yani Tuzla ile Yeşilköy arasındaki altmış beş kilometre kesimde yok. bin sekiz yüz doksan dörtte kırılmış ama Yeşilköy ile Çekmece arasında bir kol var deniyor.
Hı hı.
Yanlış. Öbürü ise Büyükçekmece'den Silivri'ye giden bir kol var. Bu doğru. Bu ikisi birlikte değil, ikisi ayrı. Üstelik de iki, ikincisi, yani bunu ikisi birlikte kırılarak yedi nokta ikilik deprem, yedilik deprem olacak söylemi genel bir sakız gibi söyleniyor ama gerçekte böyle bir olgu söz konusu değil.
Evet.
Yani nedir? Büyükçekmece ile Yeşilköy arasındaki fay, Adalar fayın devamı. Yalnız Kumburgaz'da olan fay esas olarak da bu beş onda yedilik deprem iki bin on sekizde olan fayın olduğu depremdi ve bu da o bölge için altı buçuk deprem yapar.
Hı hı.
Ama öbür taraftan güneyden giden kolda ise biri Esenköy'den güneye doğru, yani Bozburun ve İmralı güneyine giden bir kol var. Ama öbür taraftan daha da e, aktif gözüken Gemlik Körfezi içinden batıya doğru e, Trilye, Mudanya, Zeyt ve hattı giden bir fayda hareketler oluyor. O olursa orada altı buçukluk bir deprem potansiyeli var. E, <clears throat> ama E, faya iki tane tren yolu düşünün. Biri kuzeyden gelen on yedi Ağustos fayı.
Hı hı.
Bu Armutlu Yarımadası'nın kuzeyinden geçiyor. Yani Gem, e, kuzeyden İznik'ten başlıyor. Gölcük, Çınarcık, Yalova bir fay. Öbürü de güneydeki bir kol İznik Gölü'nden geçerek batıya doğru, Bandırma'ya doğru gidiyor. Bu iki fay arasında çapraz kollar var. İşte Bozburun fayı, Armutlu'dan gelen sıcak kaplıcanın çıktığı fay. Bunlar bu, burada böyle bir stres aktarım var. Yani on yedi Ağustos'ta kilitlenen, kırılan fayın enerjisi güneydeki faya geçiyor. Ve bu anlamda da güneydeki faya geçtiği için de e, daha henüz güneydeki fay çok belirgin olmasa bile hep o fay üzerinin altını çizmiştik.
Evet.
Ve hatta Kuzeyli Güneyli Savaşı diye, depremde Kuzeyli Güneyli Savaşı diye ikiye iki bin e, ayrılmıştık. İşte bu Berkan'ın yaptığı o çalışmadan sonra buradaki fayları belirtmiştik.
Hı hı.
Ama geçen sene bir deprem oldu İzmit Körfezi'nde. Bunun üzerine görür işte güneyde böyle bir deprem falan var deyince hele şükür tabiat bu profesörlere stresin nerede olduğunu öğretti diye bir ironik konuşma yapmıştım. T V yüzde herhalde. Yani orada öyle bir fay var. Bugün de hatırlattınız, gündemi çok iyi takip ediyorsunuz. Ee, Mustafa Kemal Paşa Susurluk'taki, orada Marmara Denizi'nin güneyinde, yani kuzeydeki adalar fayı dediğimiz ölü fay, önünde Tekirdağ Çukuru, Çınar Çukuru, Silivri Çukuru gibi çukurlar açan fay hattı e, tarihsel dönemlerde kırılıyordu ama orada yan altını fay girince orası sustu rejim olarak.
Hı hı.
Fakat buna karşılık güney kıyıda, güney kıyıda hemen bakın Marmara Denizi gibi düşünün, bir tane Manyas Gölü var. Hemen onun önünde Apollon Gölü var.
Evet.
Onun önünde Bursa çukurluk alanı var. Daha sonra İnegöl alanı var. Bunlar da bir zamanlar göl veya Marmara Denizi gibiydi. Ama buradaki hareketler Uludağ yukarı doğru yükselirken öndeki alan çöküyor. Ve çöktüğü zaman burada deprem oluyor. bin sekiz yüz elli beşte iki tane Uludağ'da şiddetli deprem, daha doğrusu Bursa'da, Bursa'nın batısında ve doğusunda olan yediye yakın, belki yediden büyük tarihsel deprem oldu yüz yıl. Ve bu anlamda da o yüz yılı biraz geçti. Fakat o fay üzerinde düşey olduğu için e, bu kesimde stres yok. Ama onun doğusuna doğru gittiği zaman İnegöl'de bir stres var. Batıya doğru geldiği zaman, şimdi dün olan bin dokuz yüz altmış dörtte Manyas Gölü'nün güneyinde Manyas Gölü'nü açan fay hattı çalıştı. E, yüzeysel M S, M V değil de M S yüzey dalgalarına altı nokta dokuzluk, belki M V altı nokta altılık belki bir deprem. Onun batıya Doğuya doğru giden kesimde Susurluğa doğru, Orhan Gazi'ye, Orhan, Orhaneli'ye doğru giden kesimde e, devamı var. Yani Manyas Gölü geniş bir alan düşünürsek çöküntü alanı.
Evet.
Gölün olduğu kesimde hemen güneyden çevreleyen kesimde altı nokta dokuzluk bir deprem oldu M S olarak. Bunun batı devamında bugün olan depremdi. Diğeri de Apollon Gölü'nün veya şimdi Ulubat Gölü deniyor. Ee, güney o alanı çökerten Uludağ'ın yükselme alanı var. O da bin sekiz yüz elli beşteki kırılan fayın e, batıya doğru giden kesimde. Yani şöyle söyleyelim, e, Kuzey Anadolu Marmara bölgesinde e, üç tane e, gidiş var. Biri Yalova, e, İzmit Körfezi'nden çıkıp Yalova Çınar'dan gelip Gemlik'e, Gemlik'ten şey Gemlik'e diyorum, e, Armutlu'ya, Armutlu'dan aşağı indiği zaman e, İmralı güneye doğru Gemlik'ten gelen, İznik Gölü'nden gelen, Gemlik'ten gelen fay birleşiyor, Bandırma'ya doğru gidiyor.
Hı hı.
Oradan Bandırma'dan e, işte Yenice Gönen'e doğru giden bir fay hattı var. Kuzeydeki ise e, herkes adalardan başlayıp adalardan Kuzey Anadolu fayı gittiğini söylüyordu. Oysa ki adalardan geçen bir fay yok. Ama Silivri'den başlayıp e, Tekirdağ, Gaziköy, oradan e, Gelibolu Yarımadası'ndan aşağıya doğru inerek Saroz'a giden bir fay hattı var. Şimdi bunların bin sekiz yüz, bin dokuz yüz doksan dokuzda Körfez ve e, depremi kırıldı Yalova'ya kadar.
Hı hı.
bin sekiz yüz doksan dörtte Çınar Çukuru'nun güneyindeki bir kolu kırılmıştı. Sonra arada boşluk bir alan var. Orada fay yok. Yani Büyükçekmece ile Tuzla arasında. Öyle olunca İstanbul rahatlatıyor ama Tuzla şeyden, Çekmece'den başla, e, orada göl, Kumburgaz fayı var, ters fay. Ama ana fay Silivri'den başlıyor, Çukur'dan. Tekirdağ, Ereğli, e, pardon Ereğli, Tekirdağ, Gaziköy'den Yunanistan'a kadar giden bir kol var. Bu yapının riskli olan kesimi yalnızca Kumburgaz Çukur'daki kesim. Diğeri ise güney kolda, sorduğunuz sorunun cevabı gibi Gemlik Mudanya hattında giden fay hattı var.
Hı hı.
Onun da e, batıya doğru giden bir Sarıköy kolu var Bandırma Körfezi'nden. Ama bunların hemen güneyinde dağlar var. Uludağ var, onun altında Solar dağlar, bir sürü e, gö- göller ve dağ hattı var. Bu dağ hattının kuzeyindeki alan göller alanı, çöküntü alanı. Burada bu çöküntüyü oluşturan çökme fayları var. Artık yeraltının fayı değil, çökme fayları. Bunlar da segmentler olarak kırıldığı için altı buçuk civarında depremler yapıyor. Ve bunların biri Mudanya'daki, şey, Manyas'taki kırılan fay.
Evet.
Diğer onun devamı, şimdi bugün siz sordunuz. Ondan sonra Uludağ fayı, Uludağ'ın çevresinde biri Ulubat kesiminde, öbürü Bursa'nın batısı, öbürü Bursa'nın doğusu ama ondan da güney zaman İnegöl ve oradan Eskişehir'e doğru giden bir yapı halinde bir çökme alanı. Orada dağların ve çöküntü alanı yapısı bu. Bu boyutuna baktığımız zaman Marmara'da riskli gözüken Kumburgaz Çukuru'ndaki fay e, iki tarafa doğru fayı uzatarak yetmiş kilometrelik bir E, kırılmayan fay var.
Hı
yedilik deprem veya yedi nokta ikilik deprem deniyor. O abartı. Orada otuz beş kırk kilometrelik bir fay var. altı buçuğu kesinlikle geçmez. Güneydeki ise e, Esenköy'den giden fay hattı, e, Gemlik'ten, belki İzmit Körfezi'nden, şey, İznik Körfezi, İznik Gölü'nden, Gemlik'ten Bandırma'ya doğru giden bir fay hattı var.
Hı hı.
O fayda risk görüyoruz. E, onun dışında da e, Uludağ ve onun çevresindeki e, yükseltilerin Uludağ doğu batı doğru giderken onun da güneye doğru giden kesimde dağlıklar var değişik boyutta. Ama önde çukur alanlar var. Bu çukuru açan çökme fayları var. İşte onlar da bu e, güney kıyıdaki Bursa Ovası'nı, İnegöl Ovası'nı, e, Ulubat Ovası'nı, çukurunu, Manyas ve e, Mustafa Kemal Paşa'daki çukurları oluşturan faylar var.
Hı hı.
Onları da risk olabilir diyoruz.
Evet. Peki hocam siz altı buçuk diyorsunuz, yedi diyen var, yedi nokta iki diyen var. Yani o altı buçukla yedi ya, ya da yedi nokta iki arasında çok ciddi aslında bir şiddet de farkı var değil mi? Yani hani baktığınız zaman çok büyük rakam değilmiş gibi görünüyor ama aslında çok...
O, o tabii ama tabii doğru söylüyorsun. Ama onu daha iyi anlatalım diye söylüyorum.
Hı hı.
yedi diyen ve yedi nokta iki diyenlerin bir kolu yok. Bir kolu yok dediğim yalnız Kumburgaz çukurdaki fay var ama ona ilave edilen bu şöyle bakarsak sağ kol Kumburgaz çukurdaki faysa buna sola bir kol ekliyorlar.
Hı hı.
Yani Çekmece'den başlayıp Yeşilköy'e kadar giden yirmi veya otuz kilometre bir fay ekliyorlar. Böyle olunca otuz kilometre fay yirmi eklenirse elli kilometre yapıyor. otuz eklersek kırk kilometre fay yetmiş kilometre yapıyor. Bu anlamda yedi ile yedi nokta iki deniyor. Ama onun batıya doğru giden kesimde risk var. Ama doğuya doğru giden kesimde fay yok. Böyle olunca abartılmış bir büyüklük. Bunu niye öyle yaptılar derseniz sekiz nokta birlik depremden yedi nokta sekizlik depreme, yedi nokta beşlik depremden yedi noktalık depreme inince küçük geldi <laughs> böyle büyütmek için.
Hı hı.
Mesela dendi ki Yeşilköy'den başlıyor, Gaziköy'e kadar gidiyor. yedi buçukluk bir deprem yapacak ama bunun altmış kilometre kesimi altmış kilometre kesimi Kumburgaz Çukuru'nda e, ki faya ilave edilen bir kesim bin dokuz yüz on ikide kırılmış.
Hı hı.
Öyle olunca Kumburgaz Çukuru'nda elli kilometrelik fay deniyor ama oradaki otuz kilometre fay var, yirmi kilometresi eklenmiş durumda.
Evet.
Kaldı ki bu iki bin beşte Görür de bunu elli kilometre bir fay var, en fazla yedilik deprem yapar diye e, gazetelerde manşet olarak açıklamıştı.
Hı hı.
Ondan sonra yeni çalışmalarda bu fayın daha büyük olduğunu gösteren hiçbir veri yok. Tersine fayın kısa olduğunu gösteren bir veri var. Yani aşağı doğru derin değil. Derin olmayınca e, deprem büyüklüğü düşüyor. Yani bin kilometrelik bir yüzey yırtılırsa yirmi kilometre derinde yedilik deprem yapar. Ama on kilometre olursa e, elli kilometrelik bir fay on kilometre derin olursa beş yüz kilometrelik yapar, altı buçukluk.
Hı hı. Evet.
Bu durumda Eğer burada elli kilometre bir fay bile olsa altı buçuğu geçmez. Ama o fayın doğudaki İstanbul'a yakın gelen Büyükçekmece e, ve Yeşilköy arasında Avcılar sırtını kesen bir fay söz konusu değil. Adalar fayı neyse o fay da bu. O yüzden bu farklılık oluyor. Ama giderek hareket gösterdiği gibi Kumburgaz Çukuru'ndaki e, bin dokuz yüz doksan, iki bin on dokuzdaki Silivri depreminde beş nokta yedi kırıldığı zaman, yani ben onu doksan dokuzdan beri yalnız riskli yer burası diyordum.
Evet.
Orada deprem olunca herkes işte bu adalardan geçip fay buraya kadar kırılır falan diyordu. Ama e, M I T şeyden, Geological Survey Amerika'dan Ross Stein burada stres modellerini yaptığı zaman dedi ki buradaki altı buçuk depremin önümüzdeki yıllarda beş on yıl içinde olma ihtimali yüzde birden az. Öbürü ise yedilik deprem olma ihtimali çok çok daha düşük. Yani böyle dedikleri gibi yedi buçukluk, yedi nokta ikilik bir deprem söz konusu değil.
Peki, bu çok önemli. Şimdi e, biliyorum ki siz tarih veremeyeceksiniz, yani hani öyle bir şey söz konusu değil ama izleyicilerim de diyecek ki, e, hocam izleyicilerim de diyecek ki peki yakın bir zamanda bekliyor muydu hoca, bunu niye sormadın diyecekler, o yüzden sordum.
Evet. Hayır, orada o, o fayda demesinler. Deme, de, sormazlar. Yani, yani onu doksan dokuzdan sonra herkes dedi ki İstanbul hemen yıkılıyor. Ben çıktım dedim ki daha bir hafta sonra hayır, İstanbul'da faylar kırılmış Marmara Denizi'nde.
Evet.
Fay biri Düzce'ye doğru gidiyor, biri güneye doğru gidiyor. Dolayısıyla Marmara'da söylenen e, büyük boydan boya kırılacak fay Adalar fayı diyorlardı. Adalarda fay yok ama Yalova Çınarcık fayı Esenköy'e e, giden bir kol. Öbür kol da güneyden Çekmece açıklarına kadar geliyor. bin sekiz yüz doksan dörtte kırılmış. Öbürü de bin dokuz yüz on ikide Tekirdağ Silivri kırılmış. Buradaki fayın kırılışını belirleyecek bir sistematik içinde değil. O faylar yan altında hareket ederken bu ters hareket eden bir fay. Ayrı bir izole fay. Ne zaman kırılır, ne eder? O kendine özgü bir şey. Bu zaman verilebilen fay yan altında tren yolu gibi. Bu tren buradan kalktı. Buradaki ikinci bunu kaldırıyor, üçüncü bunu. O zaman belki e, periyot verilebiliyor ama buradaki periyot söz konusu değil ama onun bir önemi var. O bölgede heyelanlar çok var. Yani Haramidere'de, Büyükçekmece'de, Avcılar'da bu faylar heyelanları tetikler. Yani nasıl Pazarcık'ta olan e, Gaziantep deprem, Antakya'da neredeyse zeytin bahçeleri birbirine ayırdı heyelanlar şeklinde. Herkes orada fay kırıldı zannetti. Oysa ki o fay kırılmamıştı. Şiddet olarak Pazarcık'tan gelen fayın etkisiyle bu olmuştu. E, ve burada fay kırılacak dediğim zaman altı buçuk bir fay kırıldı. Kumburgaz'a benzeyen bir fay. Yani e, avcılar, şey avcılar nereden çıktı? Antakya, Harbiye, ondan sonra hemen onun güneyinde e, Samandağ'a kadar uzanan fay hattı. Denize de giriyor. Lazkiye'ye kadar giden. Orada bir kırılma olmuştu. Ama heyelanlar o bölgeyi inanılmaz hale getirdi. En çok depremde risk gözüken bahçelerin koptuğu kesim heyelandı. Ama diğer taraftan da çok e, sulu zeminlere, Asi Zemin üzerine, sünger üzerine, suyla dolu sünger üzerine bina yaptığın zaman ne kadar modern olsa bina çöküyor. Bu boyutuyla bu bölgede de heyelanlı bölgeler söz konusu iki e, göl arasında. O, ona altı buçuk depremde bunlar için riskli olur. Ama genel planda altı buçukluk deprem, altı nokta yedilik deprem Bodrum'da hemen kıyısında kırıldığı halde Bodrum kireç taşları üzerine kurulmuş olduğu için çatır çatır etti binalar ama hiçbir yıkılma olmadı. Bu ölçü olması için söylüyorum.
Evet. Evet, tabii. Yani Bodrum'daki binalar çok katlı değil. De, tabii onun da etkisi var.
Ve zemin çok sağlam. Zemin orada az katlı olan e, neydi e, su alanı da dere içinde olan kesimde de riskler olmuştu, çatlamalar, patlamalar.
Evet, zemin. Evet, peki hocam, e, son olarak da şunu sormak istiyorum. Tabii e, Kahramanmaraşlı, e, Kahramanmaraş merkezli depremde gerçekten çok canımız yandı. Çok kayıp verdik. Hala onun açtığı yaralar sarılmaya çalışılıyor. Peki o bölge için söyleyeceğiniz birkaç cümleniz vardır. Onları alalım.
Onu bence başka programda yapalım. Yani o birkaç cümlelik değil, birkaç programlık bir şey.
Tamam. Tamam. O zaman siz ne zaman uygun olursanız devam edelim.
Bu. Tamam.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Evet, devam edelim. Ben teşekkür ederim. Hem de izleyicilerimiz e, bu programı, sözümüzü dinlesin ve programımızı takip etsinler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.